Çalışmalarınızı biraz anlatır mısınız? Peyas Belediyesi olarak kadın politikalarında, kadın alanında ne tür çalışmalar yürütülüyor, nasıl projeler hayata geçirildi?
Ee, biliyorsunuz kayyumdan devraldığımız bir belediye. Kayyumun ilk yaptığı şey kadın birimlerini, kadın kurumlarını kapatmak olmuştu. Biz de DEM Partili belediyeler olarak iki bin yirmi dört otuz bir Mart yerel seçimlerinden hemen sonra ilk yaptığımız şey tekrardan kadın kurumlarını açmak oldu. Ee, kadın kurum sayısını arttırdık. Var olan, daha önce kayyumdan önce var olan kadın kurumlarımızı tekrardan açtık ve üzerine yeni eklemeler de yaptık. Hatta kadın kurum sayımızı arttırdık. Bu çalışmalara başlarken de saha çalışmalarını da beraber peyderpey yapmaya başladık. E, demokratik, ekolojik, kadın özgürlükçü paradigma eksenli çalışmalarımızı yürütmek için saha çalışmalarını yaptık. Kadınlarla toplantılar aldık, kadın buluşmaları yaptık. E, mahalle mahalle kadınlarla çalışma yürüttük. Kadınların önerilerini, taleplerini aldık. Bu talepler doğrultusunda e, çalışmalarımıza yön verdik, projelerimize yön verdik. Ee, Birçok çalışmamızı aslında videoda da paylaştınız az önce ama bazı şeylere tekrardan değinmek istiyorum. Ee, yirmi beş Kasım iki bin yirmi dört haftasında Avrupa Yerel Yönetimler Kadın Erkek Eşitliği şartını imzaladık. Sözümüz bitmedi, şiddeti birlikte durduracağız kampanyasının startını verdik DEM Partili belediyeler olarak. Halen o kampanyamız devam etmekte. E, parklarda çalışmalarımızı devam ettiriyoruz bu minvalde. Ee, birçok kadın kursları açtık. Ee, kadın komünal ekonomiyi güçlendirme adına kurslarımızı açtık. Tabii ki bu kurslarımızı açınca da yine de e, kadınlardan gelen talepler doğrultusunda kurslarımızı açtık. O talepler göz önünde bulundurularak mahallelerde atölyeler ve kurslarımızı açtırdık. Bu kurslar neticesinde kırk kadından oluşan komünal ekonomiyi destekleyici bir üretim grubumuzu oluşturduk. Ee, kadın arkadaşlarımız orada üretime destek oluyorlar ve biz de satış noktasında PEYAS Belediyesi olarak onları destekleyen yerdeyiz. Ee, bu kadın arkadaşları sadece bir araya getirme, e, kursları açma ve satışını destekleme noktasında e, PEYAS Belediyesi olarak öncü rol oynamak istiyoruz. Yapmaya da çalışıyoruz bunu. E, Kadın Eserleri Kütüphanesi açtık PEYAS Belediyesi olarak. Kadın hafızasını güçlendirme ve kadın kaleminden çıkan eserleri bir arada toplama adına bir kütüphane açtık. O kütüphanede de hafıza çalışmalarımız devam etmekte. Atölyelerimizi de orada yapıyoruz ara ara. E, kurslarımız, mevcut yedi kursumuz var. Mevcut kurslarımızdan da yeni e, üretim grupları oluşturmayı planlamaktayız. O üretim gruplarıyla e, birlikte satışlara, satış noktasında da yine destekleyen yerde olacağız. Biliyorsunuz ki bizim Kadın Emeği Çarşısı diye bir büfe, kırk büfeden oluşan bir yerimiz var. E, bu büfelerde üreten kadınların satışını destekleyen bir yerde orada e, satışlarını yapmak için belediye olarak büfelerimizi tahsis edeceğiz. Halen de e, şu an mevcut üç büfemiz var orada kadınların ürettiğini satan, e, ürettiğini satan kadınlardan oluşan üç büfemiz var. Bu sayıyı arttırma yönünde de projelerimiz devam etmekte.
Evet, aslında tam olarak tam olarak burada e, ben de şunu sormak istiyorum.
Sesimi tekrar...
Kadınlarla komünal bir çalışma yürütülüyor şu ana kadarki tüm projelerinizde, tüm çalışmalarınızda ve kadının emeğini ortaklaşma gelişiyor. Peki bu nasıl oluyor? Kadınlar nasıl bir araya geliyor? Ee, daha öncesinden bir gezici pazar projeniz de olmuştu. Bu pazarlarda, bu çarşılarda e, kadınların birbiriyle iletişimi, ilişkisi nasıl oluyor?
Evet.
Ee, ve ekonomik olarak da nasıl bir etki yaratıyor? Hem ekonomik ama bunun tabii ki de bir de kadın dayanışması boyutu var. Bunun etkisi nasıl yansıyor?
Ee, şimdi biz aslında ilk bir üretim grubu oluşturarak işe başladık. Bu üretim grubunu da bizim mevcut e, kurslarımızdan oluşturduk. Oraya gelen kursiyer kadın arkadaşlarımızla birlikte bir üretim grubu oluşturduk. Küçük bir komün oluşturduk aslında. İlk grubumuz beş kişiden oluşuyordu. Şimdi kırk kişiye yaklaşan bir e, üretim grubumuz var. E, mahalle çalışmalarında bu çalışmayı da yürütüyoruz aslında. Mesela üreten kadını destekleyen yerde olduğumuzu kadınlarla sohbetimizde dile getiriyoruz. Mesela bugün e, bir kursumuzda toplantı alırken orada tekrardan bir yeni bir üretim grubu oluşturuldu. Yani yeni bir komün oluşturuldu. E, her görüşmemizde kadınların aslında bu komünal ekonomiye destek adına bizden talepleri de oluyor. Saha çalışmalarımızda bunu yapıyoruz. Mesela bazen mahalle çalışmalarımızda talepler oluyor. Bazen park çalışmamızda talepler oluyor. Bazen de kadın buluşmaları yaptığımızda kadınların talepleri olabiliyor. O talepleri birleştirip birlikte e, e, bir komün oluşturma yönünde planlamalarımızı yapıyoruz. Ve yaptıkça da sayının artacağını da biliyoruz. Mesela biz ilk komün, komünal ekonomiyi destekleyen yerde durduğumuzu söyleyince belki beş kişiyle yola çıktık. Şu an kırk kişiyiz ve gelecek dönemde bu sayının daha da artacağına eminiz. Bu yönde çalışmalarımızı devam ettireceğiz.
Ee, sözümüz bitmedi. Şiddeti birlikte durduracağız kampanyanız da devam ediyor. Peyas mahallelerinden köylerine kadar bir çalışma yürüttünüz. Bu çalışmalarda nasıl sonuçlar alındı ve Kadın Politikalar Müdürlüğü olarak, Peyas Belediyesi'nin Kadın Politikalar Müdürlüğü olarak önümüzdeki dönemde nasıl çalışmalarınız olacak?
Ee, biz parklarda ve köylerde çalışmaları başlatmıştık. Ağustos ayı boyunca tüm parklarımıza ve köylerimize gitme hedefini önümüze koyduk. Biliyorsunuz ki son on yıldır Diyarbakır'da bir e, artan bir kadın cinayeti var. E, bu kadın cinayetlerine dur demek ve şiddeti birlikte durdurmak adına DEM Partili belediyeler olarak önümüze böyle bir çalışmayı koyduk. Kadınlar da e, kadınlarla birlikte sohbetler geliştiriyoruz parklarda ve onlardan e, bazen şiddet başvurusu da alabiliyoruz. Bazen farklı başvurular da olabiliyor. Bu başvuruları e, Kadın Politikalar Müdürlüğü olarak değerlendirip o kadınlarla iletişime geçme noktasında e, çalışmamızı yürütüyoruz. Önümüzdeki ay tekrar bu çalışmalar Eylül ayında da bu programımız devam edecek. E, ve bu programı devam ettirme yönünde de bir kararlılığımız var.